şey. Neyse artık şeyden kayıttan da çekerim. Yeni e, prosesimiz için um, bir ya da iki hafta sonra tekrar buluşacağız. Bizimle tekrar olmak isterseniz zaten takiptesiniz. Bir tane de şöyle tek çekeyim. Takiptesiniz. Nihal hocam, Gaye hocam size haber verirler. Ya da duyurularımızı yaparız. Bakalım yeni prosesimiz ım, şu an belli ama on saniyelik seçimlerle değişebilir. Ne yaratacağız birlikte? otuz çarpı otuzlar geleneksel hale <laughs> almaya başladı.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Kaçıncı olacak? Bu kaçıncıydı?
Üç, dörde geçtik hocam.
Bu dört hocam.
Dört.
Dört bu.
Para yaptık, kontrol prosesi.
Beşe geçeceğiz.
Dörde geçeceğiz Nihal'ciğim.
Beşe
Herhalde
Hep sen benim
geçeceğiz, evet.
şey yapmadınız.
asistanım. Asistanım, asistanım biliyor, asistanım biliyor. <laughs> Neriman kaçırmışsın sen hangi, arada hangini kaçırdın? Bak Nihal sayıyor çünkü.
Hayır, kaçırmadım.
Gaye, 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 Nihal.
Para yaptık. Hocam parayı yaptık. İlişki yaptık. Çeldiriciler yeni realite, bu dört oldu.
Evet, dört. Şimdi yapacağımız beş olacak.
Beş. Beş.
Evet dostlar. Neriman kaç oldu?
Beş.
Dört bitti, beşe geçtik.
Tamam, süper.
Evet. Hediyeler nelerdir?
Dost, dostlar
Hediyeleri nelerdir?
otuz çarpı otuzun e, ayrı bir şeyi var. Bir yerde kendinizi sıkışmış ya da bir yerde kendinize daha ötesini yaratmayı arzuluyorken buluyorsanız illa da sıkışmış olmanız gerekmiyor. Ee, size hafif gelen bir prosesi otuz kere yapmak, otuz gün yapmak ne yaratırdı? Geri e, C F sınıflarında, biz C F'lerin girdiği sınıflarda birçok kişiye kontrol prosesini verir. üç ay kontrol prosesini yapacaksın der. Bir yıl der. Bunu boşuna söylemiyor. Örneğin Gary ilginç bakış açısını e, ben ilk C F sınıfımdaydı. Şok olmuştum duyduğumda. İlginç bakış açısı aracını, araç biliyorsunuz onu. Bilmeyen var mı ilginç bakış açısı aracını? Burada herkes Access'ten.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun Dilek? Nihal e, ve Gaye yarın bütün gruplara onu atalım, oldu mu YouTube'dan? İlginç bakış açısı e, herkesin bakış açısını ilginç bakış açısı yapman.
Tamam hocam.
Hatta kendi bakış açını bile. Bu seni özgürleştiren bir araçtır. Gary ilk bunu bir yıl boyunca yatmış kalkmış her şeyi ilginç bakış açısı yapmış. Şimdi e, ben ilginç bakış açısını en basit örnekle anlatayım size. Dilekçim, şöyle önümde altı çizsem.
Bana göre altı, tamam mı? Ama sen karşıdan baktığında bunu nasıl görürsün? Önünde bir masada, sandalyede otursam altı çizsem.
Dokuz.
Değil mi? Ters dokuz ya da dokuz görünüyor. Ama o benim çizdiğim şey değişmedi. Aynı şey. Senin bakış açın, senin bakış açın, senin ilginç bakış açın öyle. Benim ilginç bakış açım böyle. Biz alanımızdaki herkesin görüş, duygu, düşünce, his, ne varsa ya da hmm, bize söyledikleri her şeyleri. O onun ilginç bakış açısı. Onun bu bakış açısının olması ilginç bakış açısı. Onun bu bakış açısının olması <laughs> benim ilginç bakış açım. Bu benim, e, bu bir tekerleme gibi. İstediğin gibi eğlenebilirsin. Bu benim ilginç bakış açım. Onun bu bakış açısında olduğunu alıp kabul etmem de ilginç bakış açısı. Hepsi ilginç bakış açısı. Bu sizi muhteşem özgürleştiren bir araçtır. Yarın daha uzun uzun benim bunu paylaştığım iki videom ne var galiba. Çünkü bu gerçekten e, çok değerli bir araç ve size önemli tavsiye ediyorum. Sanırım e, daha almayanlar var Access Bars eğitimine. Alın. E, Dilek örneğin sen yurt dışındasın biliyorum. Oradan birilerini bul, al ama alın. Hatta Foundation hayatınızın temelini değiştirir. Şimdi dedim ki ben bu akşama özel nasıl bir hediye en son Foundation'dan, Global Foundation'dan verebilirim? Rastgele açtım. Global Foundation'ın sayfasında bize prosesler verildi ya oradan ve size bu proses çıktı. Alıp kabul ederseniz bariyerlerinizi indirin. Küçük bir çocukken yaşadığınız tüm travmalardan gelen varsayımsal realiteleri ve tepkisel realiteleri ve üçe katlanmış sıralama sistemleri ve tüm bokları <laughs> hepsini yıkıp yaratımla iptal eder misiniz? Evet. Right and wrong, P O D and P O C, Nine Shorts, Boys, Beyonds.
Evet. Pet, Online Shorts, Poten.
Hadi üçleyelim. Küçük bir çocukken gerçek. Küçük bir çocukken yaşadığınız tüm travmalardan gelen, travma dramalardan gelen tüm varsayımsal realiteler. Bugün birçok ıı, şey oluyor karşında, biri bir şey söylüyor, biri bir şey yapıyor. Sen çocukluğundan gelen travmalardan kaynaklı bugün varsayımlara gidiyorsun kafanda. Ve bu varsayımlara dayalı olarak tepkiler veriyorsun. İşte onları temizlemeye var mısın bu akşam?
Hadi bakalım. Şunu tekrar translate yapayım. İngilizcesinden çevirdim çünkü. Heh. Küçük bir çocukken gerçek, yaşadığınız tüm travmalardan gelen varsayımsal realiteleri ve tepkisel realiteleri ve üçe katlanmış sıralama sistemleri, yani travma sonrası stres bozukluklarının her ne varsa alanında ve etrafında ve bedeninde tüm o boklukları hepsini gazilyon kez yatıp iptal eder misin dostum? Evet. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Hadi bir tane daha söyleyelim, tamamlayalım. Gerçek. Küçük bir çocukken yaşadığınız tüm travmalardan gelen tüm varsayımsal realitelere ve tepkisel realitelere ve üçe katlanmış sıralama sistemleri, yani travma sonrası stres bozukluklarını ve tüm bu boklukları hepsini gazilyon kez yaratımı iptal eder misiniz? Evet. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, all nine, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Ee, yeni um, Foundation varsayımsal realitelerle bambaşka şekilde değişti ve beden prosesleri değişti. Bun, <laughs> ben bakar mısınız? Ben de halen geliyorum. O kadar temizliyoruz. Varsayımsal realitelerden işliyoruz. Bu varsayımsal realitelere şöyle örnek vereyim. Örneğin birisine e, bir mesaj yazdın. Tamam mı? Görüldü oldu. Sana cevap yok. <laughs> Kafada bir sürü şey geçiyor değil mi? Bir sürü şey geçiyor. Varsayıyorsun. O olmuş olabilir, bu olmuş olabilir, şu olmamış olabilir. Ve buna istinaden tepki veriyorsun. Tepkisel yeni bir realite. Yani tepkisel bir realite veriyorsun. O varsayımın ve tepkisel realitenin ikisi de varsayımsal. Aslında şu anki gerçeklikten uzak. Ve bu senin e, gerçekten hayatını sana olan katkıdan yaratmana izin vermiyor. Aslında belki de gördü o an tuvaletteydi atıyorum. Ya da gördü ama toplantıdaydı. Gördü ama ölmek üzereydi. <laughs> Yani bambaşka bir şey olabilir. Ama biz kafamızda kuruyoruz, kuruyoruz, kuruyoruz. İşte varsayımsal realitelere gidiyoruz. Ve sonra bu kurduğumuz varsayımsal realitelerle tepki veriyoruz. Ve sonra pişman olabiliyoruz bazen. Değil mi? İşte ay ya ben öyle sanmamıştım, öyle değildi falan. İşte. Ee, ve bu tutum ve davranışlarımız, bu varsayımlara gittiğimiz yerler, tepkilere gittiğimiz yerler bizim çocukluktan itibaren ki travmalarımız, dramalarımız, işte hmm, o üçe katlanmış sıralama sistemleri diyor ya, travma sonrası stres bozukluklarımıza dayalı olarak veriyor. İki tane beden prosesi var. Varsayımsal realiteler ve tepkisel realitelerle ilgili yeni Foundation'da öğrenebileceğiniz, onları uyguladığınızda ve bir sürü de böyle prosesler var. Ve artı e, Foundation sınıfında bütün hayatınızın altını üstüne getireceğiniz, Bir sürü araç var, konu başlıkları var. Entity'ler, um, walk-in'ler, para, ilişki, um, yani şu an onlarca işte ya, ilişki, seksin <laughs> öğeleri, um, para realiten, e, ilişki realiten, e, artı işte başına gelebilen, gelen her şeyle ilgili hangi araçları kullanabileceğine dair sana yeni bir temel sunuyor. Eğer foundation aldıysanız tekrar alabilirsiniz, tekrar alabilirsiniz, tekrar alabilirsiniz. Ben niye C F oldum sanıyorsunuz? <laughs> Her foundation verirken tekrar ben de sizlerle bir değişiyorum, dönüşüyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl bu kadar şanslı olduk? Ya da em, şu ana kadar aldığınız, yaptığınız tüm prosesleri ve beden prosesleri, sözel prosesleri, araçları kullanarak hayatınıza şimdiden sonra, şimdiden sonra tüm realitenizi değiştirecek neyi yapabilirsiniz ve olabilirsiniz? Hangi fark, bir de farkındalık çalışmalarımız var bizim. Onları da önemli tavsiye ediyorum. Ee, Shannon'ın farkındalık e, sınıfından esinlenerek yaptığım, hatta o YouTube'da da var o Shannon'ın videosu. Ona da Shannon farkındalık deyin, o da çıkar size. Ondan da bakabilirsiniz. Hangi farkındalığı şimdi hemen hayatımıza ekleyebiliriz? Ya da var olan farkındalığı alıp kabul edebiliriz ki tüm realitemiz değişsin. Dostum, hayallerin ötesinde realite yaratabilirsin. Bu sadece bir seçim ve pratik gerektiriyor. Pratik gerektiriyor. Araçları kullanmak gerektiriyor. Her gün. Her gün neden yemek yiyorsun? Neden uyuyorsun? Çünkü bu senin bedeninin ve sonsuz varlığının gereksinimi. Aynı şekilde araçları kullanmak da öyle. Access araçlarını kullanmak benim için çok pratik, eğlenceli ve hızlı. Sen başka yöntemler de kullanıyor olabilirsin. Onlara da okey. Sana ne eğlenceli geliyor? Kendini seç. Bu kısa aradan sonra tekrar buluşmayı umuyorum. Eğer seçiyorsanız bizimle olmayı ben ve Gaye ve Nihal ve buradaki tüm dostlarım tekrar aynı yüzleri ve farklı yüzleri görmekten mutluluk duyarız. Arkadaşları da davet edebilirsiniz. Evet, şimdi dilerseniz kısa bir S O P çalışması yapalım. Şu an e, bu ara öncesinde örneğin yarın Elfide'nin doktor randevusu var ya da sizlerin neyi talep ediyorsunuz? Hadi bir bariyerlerinizi indirin.
Bir bariyerlerinizi indirin. Bariyerler in. Bariyerler in deyince iner. İlk defa katılan var mı bu çalışmamıza? Ya da bunu paylaşabiliriz. Nihal, paylaşabiliriz bunu. Bu, bu kısmı kesip paylaşabilirsin YouTube'dan sonra da izleyebilirsiniz. Bunu ne zaman izlerseniz izleyin, enerjileri aktif olacak. Tekrar tekrar yeni bir şeyler arzu edip talep edip kullanabilirsiniz. Bariyerler in dediğinde iner. Sadece in. Eğer ki ilk defa bu çalışmaya katılıyorsan sesimi takip et ve izin ver. Bu seanstan katkı almayı seçer misin? İstiyorsan görüntünü kapatabilirsin daha rahat etmek istersen. Bak burada izin veriyorum. <laughs> Rahat edeyim, uzanayım diyebilirsin. Ayaklarını yere koyabilirsin. Bariyerler in, bariyerler in, bariyerler in, bariyerler in. Bu seanstan katkı almayı seçer misin? S O P'ler çalış. S O P, olasılıklar senfonisidir. Hayatına yeni olasılıkları davet eder misin? S O P'leri açtım, alıp kabul edersen, hangi zamanda olursan ol, bu videoyu açtığında senin için aktif dostum ve şu an aktif. Bu seanstan neyi almayı seçiyorsun? Hayatın, hayallerin ötesinde iki yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl, yirmi yıl, beş yüz yıl nasıl olsun arzu edersin? Hayatının tümü, ilişkilerin, kendinle olan ilişkin, yakınlarınla olan ilişkin, işinle olan ilişkin, etrafındakiler, kimler olsun arzu edersin? Para realiten nasıl olsun arzu edersin? İlişki realiten, bedenin, sağlığın.
Her yerden enerjileri çekin. Denizlerden, dağlardan, sırtınızdan alın. Ön bedeninizden akıtın. Hem bu gruptaki kişilere hem gezegenin her yerindeki katkı olabileceğin kişilere akıt. Gezegen senden neyi talep ediyor? Kim sıkışmış senden katkı talep ediyor? Ve bu gruptakiler ve şu an videoyu izleyen dostum, humanoidler ve insanlar için takilere yok. Gönder. Hayvanlara, doğaya, toprağa, insanlara, sıkışıp nefes almayan, hasta olanlara, şu an darda olanlara ya da farkındalık arayanlara, bilinç yolculuğunda olanlara, sırtından her yerden enerjileri al, ön bedeninden gönder. Alan şimdi, alan şimdi, alan şimdi. Akıt. Üç yap. Geçmişini temizle ve gezegenin ve herkesin talep ettiği enerjiyi gönder. Üç. Üçle enerji topları yap ve gönder. Üç, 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 üç. Yeryüzüne gönder. Dört yap. Geleceğe bir tünel kaz ve oraya da gönder. Dört, dört, dört. S O P'ler çalış, S O P'ler çalış. Al, kabul et. Ben de sizden alıp kabul ediyorum şu an. Teşekkür ederim. Oo, <laughs> çok güzel çekiyorsunuz S O P'leri. Hangi olasılıklar hayatınıza ol gelsin? İzin verin. Onu görmeyi ve fark etmeye izin verin. Farkındalığınıza izin verin. Kendinize izin verin. Neşenize izin verin. Hayatınızın kolay olmasına izin verin. Hayatınızın neşeli ve ihtişamlı olmasına izin verin. Tüm ilişkilerinizde, kendinizle, işinizle ve herkesle ve her şeyle ve gezegenle tüm bağlantılarınızda. Show me the magic, show me the magic. Bana sihrini göster. Senin eşsizliğinle sadece sana ait olan sihrini al, kabul et. Show me the magic, show me the magic, show me the magic. Ve şimdi dünyanın her yerinden sana katkı olan enerjileri çek, talep et. Her yerden, tüm zaman ve boyutlardan, tüm akses yaratımlarından ve gezegendeki tüm zaman ve boyutlardaki tüm yaratımlardan çek enerjileri. Ön bedeninden al, arka bedeninden şelalelerce akıt.
Para realitene, ilişki realitene, bedenine, hayatının tümüne katkı olacak olan tüm enerjileri, toplam enerji akımları çalış, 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 çek, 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 çek. Aynı zamanda da sen de akıt. Gezegenin her yerine, kimlere katkı ve hediyesi. Sen kimlerin hayatına kolaylık, neşe ve ihtişam hediyesi olabilirsin. Şu an o enerjileri gönder. Ve sana katkı olacak enerjileri çek. Çek, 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 çek. iki yıl, beş yıl, on yıl, yirmi yıl, beş yüz yıl sonra olabileceğin katkıyı ve alabileceğin katkıyı ve bunlara bugün hemen şimdi tüm realiteleri değiştirecek olan hangi enerji alan bilinç olabilirsin? Bugün hayallerin ötesindeki geleceği yaratacak olan ne, hangi adım, hangi farkındalık olabilirsin, yapabilirsin? Buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez tarafından iptal edelim. Bunun için yollar açalım. on üçler. Her yerden enerjileri çekin ve yollar açın. on üç. on üçün enerjisiyle. on üç, on üç, on üç, on üç, on üç, üç, on üç. Buna izin vermeyen, şu anki olduğunuz enerjiye izin vermeyen her durum, olay ve düşük titreşime on dört yapın. on dört, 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 on dokuz, yirmi, yirmi bir, on dokuz, yirmi, yirmi bir, on dokuz, yirmi, yirmi bir, on dört, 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 dokuz, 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 on dört, yirmi, yirmi bir, yirmi, yirmi bir, yirmi, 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 yirmi. Tüm kutupluluğu eritmek için on yapalım. İyi, kötü, güzel, çirkin, öyle olmaz, böyle olmaz dediğimiz hepsine on. Tüm kutupluluklar için bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, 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 on.
Ve yedi yapalım. Gezegene bir sihir ve sizin dilekleriniz olması için ve şu an bu videoyu izleyen dostum senin için ve sonra tekrar izleyen dostum sizler için ve şu an şu saatte yirmi altı Mart iki bin yirmi üçte bu Zoom'da olan dostlarım için. Çekin enerjileri, sihir enerjilerini. Ne arzu ediyorsanız ona odaklanın. Ona katkı olacak enerjileri gezegenin her yerinden çekin. Bunu birbirimize yapabiliriz, kendimize yapamayız. Ve gezegene yapabiliriz. Gezegenin talep ettiği sihri gönderelim ve birbirimizin talep ettiği sihri gönderelim birbirimize. Çek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve dostum, bedenine bağlan, elini tivusula ve göbeğin hemen üstüne koy. Ona kadar say, nefes al ver. Ve aldığın her nefeste bu enerjileri bundan sonra kalbin her attığında çekmeye devam ediyor olacaksın. Bedenine bağlan, bedenimdeyim ve tamam de. Bir de nefes al ver. Bedenine bağlan, merhaba bedenimde, bedenine gel. İki, nefes al ver. Dokuz, on, katkı olsun. Evet dostlar, burada mıyız? Geldik mi dünyaya? <laughs> Bedeninizde misiniz?
Geldik geldik hocam.
Tamam.
Geldik hocam.
Hediyeleri ve mucizeleri nelerdir?
Unutmayalım kimseye.
Olduğunuz katkıya teşekkür ederiz.
Ben de, ben de sizin olun.
Katkınıza şükran.
Katkınıza şükran hocam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sizin de olduğunuz enerjiye, alana, bilince ve seçimlerinize şükran duyuyorum. İyi ki varsınız. Benden bu kadar. Gaye Hocam ve Nihal Hocam da bir şeyler söylemek isterse.
Hocam ben hemen şey yapayım. Salı günü yarat sınıfı var.
Ah,
Daha fazla neşe, daha fazla para, daha fazla ilişki, daha fazla mutluluk. Ya da ne bileyim aklınıza ne geliyorsa, neyi yaratmayı seçiyorsanız çıkın çıkın gelin. iki Nisan Pazar günde Dünya Otizm Farkındalık Haftası mıydı hocam? Onu öyleydi.
günü. Hı hı.
Evet, Sen Balık Mısın sınıfı var.
Nisan her yıl.
Ee, bu iki sınıfa katılmak sizde ne yaratır? Merak ediyorum. Gelin <laughs> görelim.
Teşekkür ederim Nihal. Ben unuttum ben onları <laughs> söylemeyi. Bu nasıl bir hediye olur? Katılırsanız bundan daha iyi nasıl olur?
Çıkıp çıkın gelin.
Aynen.
İyi ki varsınız canım arkadaşlarım. Hepinize koşulsuz sevgi iletiyorum. Çok güzel bir sınıftı diyorum. Benim için gerçekten öyle. Ee, Access'in araçlarını kullanmaya devam edin. Özellikle de mantramızı <laughs> Nihal Hocam bugün yapamadık. Ay, hediyeleri nelerdir?
Yapalım hocam.
Hepinizi çok seviyorum.
Hadi yapın şimdi.
Evet.
Bütün yani müsait olanlar sesini açar.
Hayatın tümü bana.
Hayatın tümü.
Hayatın tümü bana.
Hayatın neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
İhtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Neşe ve ihtişamla gelir. Kaçıyor.
Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Bayağı bir yaptık.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Ne kadar şanslı olduk.
Kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Bundan da aynısı olur.
Nasıl güzel bir ses, böyle enerjisi oldu değil mi? Varlığınıza şükran.
Evet.
Gayecim, Nihal'cim, dostlarım.
Bundan da aynısı olur.
Bundan daha iyi.
Bundan da aynısı olur.
Hocam iyi ki varsınız.
Saide Hocam çok teşekkür ederim her şey için. Neler kaçırmışım şimdi fark ettim. İzleyebilmem için neler mümkün var mı bir yerde YouTube'da falan bunlar?
Ee, pa- bazen parça parça koyuyoruz. Tamamını koymuyoruz otuz çarpı otuzları.
Hı hı.
Nihal bugün bunun bir kısmını
Hı hı.
Hediye etsinler.
keser koyar.
Evet, şu S O P'lerden yani çalışma bölümünü atacağım.
Bazıları var.
Atacağım derken <laughs> derin temizlik otuz çarpı otuz proses olmayacak ama e, son yaptığımız çalışma olacak şekilde YouTube'a yarın yükleriz.
Ama bütününü yayınlamıyoruz.
Teşekkür ederim.
O yüzden kaçırma yenisini.
Katkınızla şükran. Tamam.
Senin, senin de seçimine tatlım.
Döndüm yuvaya artık. Buradayım.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Hepinizi seviyor. E. <laughs> Kolaylık, neşe, ihtişamla kalınız.
Çok seviyor.
Hoşça kalınız.
Hoşçakalın.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. İyi
Ben
Biz teşekkür ederiz.
akşamlar.
selamlar.
İyi geceler.
İyi.